Öncelikle herkese tekrardan merhaba. Yakında, e, birçok videoda sizlerle beraber olacak. Hepiniz, e, oyun ve yayın kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Oyun ve yayınlarımız durmadan devam edecek aralıksız bir şekilde. E, şu an beraber G T A dört oynayacağız. E, shorts'unu attığım hani G T A dört, G T A beş arasındaki, e, farklılıklar ve e, G T A dördü niye tercih etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğim bu videoda size. Çünkü ben pek bir içerik bulamadım G T A dört hakkında adam akıllı, hani böyle detaylı bir içerik. Elimden geldiği kadar sizlerle beraber G T A dördün incelemesini yapacağız ve, e, G T A dört hakkında, e, size bazı, e, fark ettiğim, gözlemlediğim şeyleri, e, göstermek istiyorum. Öncelikle ben Mustafa abinizim. Ben çok araba tutkunu biriyim. Onu belirteyim. Yani ben, e, çok araba tutkunuyum. Çok arabaları seven biriyim. Araba sürmeyi çok seven biriyim. Ama kur-, trafikte tabii, gerçek hayattaki trafikte kurallara çok dikkat edip uyan biriyim. Ama oyunlarda kuralsız biriyim. İşte E T S iki olsun, işte G T A olsun, diğer oyunlar olsun. Bu arada, e, çokça, e, oyun videosu, simülasyon videosu ve elimden geldiği kadar araba videoları, Assetto Corsa da buna dair birçok araba videosu, birçok oyun videosu sizlerle beraber olacak. Tekrardan herkese merhaba. Şimdi, e, bu videomda neden G T A dördü, e, tercih etmek gerektiğine değineceğim sizlere. Şimdi G T A dörtte, e, yeni arabalar pek yok. G T A beşte, e, yeni arabalar daha fazla vardır belki. Bilmiyorum. Benim elimde G T A beş hiç yok. Hiç almadım. Yani hiç onu alacak bir ekonomik durumum da olmadı şu ana kadar. Çünkü bayağı, e, fiyatı birazcık pahalılaşmış sanırsam. E, şunu söylemek istiyorum. G T A dörtte beni en çok etkileyen faktör bu arabaların gerçekçiliği oldu. Arabaların modelleri, e, günümüzdeki kadar, e, yeni nesil değil. Ama arabaların tepkimeleri çok gerçekçi. Mesela A B S çoğunda yok. A B S, E S P olmaması böyle hani gerçeğe yakın bir his deneyimi olması beni çok etkiledi. Mesela lastiği yaktım. Lastik şu an yandı. Bakın gidiyor giderken kıvılcım çıkıyor. Mesela bu detaylar beni çok etkileyen faktörler. Aşırı ben böyle detaylara takılan biriyim. Ve mesela bu oyun, yani benim için bu oyunun en güzel, e, deneyimi, en güzel şeyi hani bunlar oldu. Bu gerçekçilik oldu. Yerdeki iz olsun falan. Bunlar çok güzel detaylar bence. Bu arada şunu da aktarmak istiyorum. <clears throat> Bundan önceki G T A serilerini, işte G T A San Andreas, G T A Türk dediğimiz G T A Vice City falan hepsini baya baya oynadım.
Ben bu oyunu çok seviyorum. G T A dörtte ayrıca bir hani ilgim alakam var. Çok da beğeniyorum tepkimelerini. Dediğim gibi, e, fiyatından dolayı G T A beşe göre G T A dördü tercih edebilir yani bence sizler de. Hani tabii oyun almak istiyorsanız, işte, işte oyun almayı düşünüyorsanız işte ne bileyim yani G T A dördü bence tercih edebilirsiniz. Hani size güzel bir olanak sunuyor bence bu oyun. Gerçekçiliği falan olsun, araba tepkimeleri olsun. Bu videoda görev yapmayacağım. Sadece bu videoda araba süreceğiz beraber. Bu yani. Yanlayacağız, araba süreceğiz. Hani size bahsettiğim bu gerçekçi araba tepkimelerini göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu videoda elimden geldiği kadar, e, bunlara değineceğiz. Mesela şu gerçekçilik, şu dönüşler. Mesela her arabanın dönüşü de böyle değil. Daha iyi diğer arabalardan. Kırmızı arabanın mesela potansiyeli daha iyi. Bu lastiği de bir yakalım şurada. Sizler de görün. Lastiği sağlam değil. Onu da yani. Ben zaten size shorts'u hazırlarken lastiği yaktım. Bir noktada da yanlışlıkla yaktım. Çünkü ben bu kırmızı arabayla işte beraber drift atarız, beraber yanlarız diye hani hayal etmiştim. Evet, bu lastik de gitti. İşte öyle bir, e, beraber yanlarız, beraber drift atarız diye hani hayal etmiştim. Ama lastiği yaktım. Hani kendimi tutamayıp. İşte şimdi de, e, sizlerle beraber hani, e, gerçekçiliğe dair işte böyle oyun incelemesi yapmaya karar verdim. Birazdan drift atarız zaten. Bu videonun başlığı drift olacak çünkü. Yani drift de olacak yani. Drift atmayacağız sanmayın sakın. Başlıkta ne yazıyorsa onu uygulayacağız. Kısaca böyle bir tanıtmak da istedim bu oyunu sizlere. Ama en önemli olan şey fiyatının uygunluğundan bahsettim. Güzel bir araba alıp yanlayacağız. Güzel bir araba arıyorum, arıyorum. Bu iyi gibi. Bir de şey, e, ne denir ona? Motosiklet tepkimeleri de bayağı iyi. Şurada motosiklet de var. Motosiklet biraz sürelim. Tepkimeleri çok iyi araçların. Kaskını falan takıyor. Bak bak bak. Polis peşimize takıldı. Ne için takıldı onu da anlamadım ama. Çok drift atıyor ya. Motorla gidemiyorum. O kadar çok drift atıyor.
Motorun tepkimeleri değil, benim altımdaki motor biraz hızlı gibi görünüyor sanki. Tepkimeleri bayağı iyi. Hatta lastik yapıldığında lastik yapıldı. Evet. Burada da yapıyoruz. Beraber bir lastik yapalım.
Yeah.
dört bin liraya aldım. Aşırı güzel bir oyun. Yani ben, e, indirimliyken almıştım. Çok büyük bir ücret ödemedim oyuna. Oyunun tepkimelerine göre de hani ödediğim, e, para gerçekten çok az bir miktar. Gerçekten çok sevdiğim favori oyunlarımdan biri oldu. Onu söylemek istiyorum tekrar. Arabalar çok böyle, e, yeni değil. Yani günümüzdeki araçlar gibi pek araba yok ama şu bir gerçek ki yani arabaların tepkimeleri falan benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gidebileceğinizi, gidebileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim özellikle. Birazcık da, e, yanlayalım. Bahsettiğimiz gibi lastik yapmayalım. Gidelim sağa sola vuralım falan. Başka arabalara vuralım. Çünkü bu oyun araba vuruşları da çok güzel. Bazen bir vuruşta araba yanıyor falan, böyle garip şeyler ya. İnanılmaz güzel bir tepkimeleri var bence. Ya şeyden dolayı hani şunu da tekrardan belirteyim. G T A beş de çok güzel bir oyun. Hani videolarını izliyorum falan, bayağı güzel. Hani elimde olmadığı için oynayamıyorum ama şu bir gerçek ki bu oyunun hani, e, fiyat performans olarak ben değerlendiriyorum. G T A beşe göre G T A dördü diyorum. Hem sistemsel hem fiyatsal. Sonuçta herkesin sistemi çok iyi değil.
I'm glad this is not my car.
Şöyle vuralım milletin arabasını. Çok güzel. Evet, adam uçtu. Adam uçtu uçtu. Bir de petrole girelim.
You fuck. Let's get this over with.
Open your eyes!
Görev yapmayı pek düşünmüyorum açıkçası. Görevden ziyade gezeceğim. Daha sonra görev videoları da yaparız ama beraber. Niye olmasın? Görev videoları da çekeriz beraber. Çünkü her zaman söylediğim gibi videolar, yayınlar sizlerle beraber ama. Atlayabiliyorum. Onu da denemek istedim.
Fuck this!
Patlıyor. Lan çık çık. Bu araba da güçsüz bir araba ya. Geçemiyorsun.
I think your country calls that collateral damage.
Oo, gelmişler. Şöyle buradan gazlayabilirim. Hızlı bir araba lazım. Buna kanaat getirdim. Hızlı bir araç lazım.
Damn!
Bu arabanın vuruşları çok e, o yolu kesmişler. Bypass.
Come on, baby, start!
Arabayı da senden zor çalıştırdım. O patlayacak. Kaçabildik mi acaba? Gerçi bu videonun başlığını değiştireceğim ya. Bu hiç drift olmadı. Bu patlama oldu. Bildiğin patladık yani arabada. Bildiğin patlattılar bizi yani.
Should be legal to hit motherfuckers like you.
Kendime güzel bir araba seçiyorum. Seç bir en altı. Şunu alacağım. Yetişebilirsek tabii. Dur bakalım, dur bakalım. Nasıl geliyorsun ya? Bizi eziyorsun ya. Böyle gelinir mi? Böyle araba mı sürülür?
Shit, I'm sorry.
İn aşağı. İn aşağı, beni ezdin ya.
Get the fuck out of the way!
Arkadaşını da aldım, gidiyorum. Arkadaşını da kaçırıyorum.
Shit! I gotta get out!
Görünce arkadaşı çıkabilir ve yolunu bilmiyorum. Ne oluyor aga, ne diyorsun? Mermi işte.
Ah! I ain't got time for this shit!
You gotta let me out, dude! I can't take this shit no more! Ah, ah, ah!
Yolda durma ne ya? Durması gereken yer.
Ah!
Herkes bizim gibi. Herkes bizim gibi gaza basmayı sevmez yani.
I'm getting claustrophobia, man!
Oo, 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 arabanın motoru falan her şey önünde döküldü gitti ya.
Let me out of here!
Ben de çıkacağım ya. Adamın arkadaşı bizim de mi arkadaşımız oldu? Onu anlamadım.
That psycho's fucking arm! Ah, ah, ah!
Bana artistlik yapıyordun. Ne oldu? Yakıştı mı sana?
We have a shooting in uh, South Rotterdam Hill.
Araba lazım, araba lazım, araba lazım.
Get out of my way!
Unbelievable.
Dispatch the unit from East Island City.
Hiç araba da mı yok ya?
Holy shit! Sorry, man.
Beni ezdin ha?
Don't do anything to my face, please!
Yok.
I think your country calls that collateral damage.
Güzel. Rengi de kırmızı, gayet güzel.
Daddy, help! Change the match, you fucking idiot!
I don't want to die. Not this way.
Teşekkür ederim araba için, sağ ol. Güzel araba. Oo, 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 şu duruşa bak. Vallahi beni arıyor, göreve çağırıyor da hiç uğraşamayacağım ya. Şöyle fıstık gibi bir araba bulmuşum, şöyle bir yanlayayım.
This is crazy!
O adam da uçtu vallahi.
Oh.
Bu arabayı hızlanıp hızlanıp bir yerlere vurmak çok hoşuma gidiyor. Kamyon falan da var. Birazdan kamyon bulabilirsem. Bir yerlere vurmaya çalışıyorum çünkü böyle hani tek vuruşta arabalar bazen yanıyor falan, o animasyonlarını çok sevdim bu arada.
I can't believe this!
Shit, I don't believe this! Oh, God, I hope nobody's hurt!
Traffic is getting worse and
O tepkimeleri çok hoş bence.
Kazaya sebep oldu. Ama olsun. Dur bak, arayı daha da
Fuck me!
Bir yerden kamyonla tır da sürmek var.
Start, you piece of crap!
Çalışmıyor. Araba çalışmıyor şu an. Çalış.
Please start!
Çalışman gerekiyor. Şu an çalışmalısın. Hadi.
Are you going to start?
Hadi oğlum. Hadi güzelim. Vitesi geriye taktık aslında yapmadık.
Come on now!
Çalışmayacak. Zorlamayalım.
Заткнись, or you will eat that horn!
Yo, what's up?
Hey there. Buy me a buzz.
Will you get out of there?
İn aşağı. El kol yapma.
Don't make me put you in the ground, hard man.
Я тебя найду! You think you can steal from me, motherfucker? Shit! Fuck! What's going on? I need my Do that again, and you'll be sorry.
Life is tough.
I'll finish you.
Bana artistlik mi yapıyorsun? Al sana. Artistlik devam mı? Durdum. Durdum. Tamam.
I'll break your face.
Pardon. Pardon memur bey. Yanlışlıkla oldu.
Shit!
What happened?
Jesus!
Yalnız arabanın buradan
This imbecile!
You stupid cunt! Shut the fuck up!
şu tekerleklerin zıplaması, tepkimeleri çok hoşuma gidiyor. Arabaların kayması gerçekçi diyebilirim. Bayağı yerlerden ateş çıkıyor.
Oh, shit! Come on, I got...
This an amusement park? Is that it?
Tekerlek havada gidiyor güzel. Sağdan sola çarpsa zıplar. Kaputtan sonra kaputtan sürmek ne kadar zormuş meğer. Oyunda.
Dönüşlerin güzelliğine bakın.
Why can't people drive in this country?
Tek yürüyüşte yakmaya çalışıyorum da yapamıyorum.
Stereo, semi-auto. Start, you piece of crap. Come on, start.
I'm still gonna get you.
Got Grand Theft Auto.
I need to cover. There's nowhere left to run, asshole. Time to fuck some shit up.
Required Western to face a high.
You. You're scum.
Dispatch unit from East Island City.
Kaçış.
I needed this car.
İyi kaçış. Bayağı iyi kaçıştı, kaçtı. Yanlamanın güzelliği, evet, çok güzel. Ama, e, yanlamayı başka bir videoda çekeceğim. Bunu araba mekaniği iz-, inceleme deriz. Öndeki arabayla ufaktan yanlayabiliriz herhalde. Ona bakıyorum. Bu araç göründüğünden çok güzel gidiyor. Güzel ya, tepkimeleri çok iyi bu arabanın. Boş bir yerde yanlamak.
But um, that hurt.
No! Car is rented.
Niko, you pick up. It has been a time since we spoke. We should go and get drunk together.
We will.
Kaç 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 kaç, patlayacak, kaç. Kaç.
Hey, yo, dude, strapped.
We've got damage to vehicle in uh, Fuck, he's got a fucking gun! Meadows Park.
Motosiklet güzel. Oo, uçtuk. Maşallah uçtuk. Kask takmanın önemi. Kask takmazsan öyle olur.
Oh, shit!
What's that?
What were you thinking?
Are you crazy? I'm gonna kill you!
Benden başka motorcu burada olamaz.
Oo, çok kötü şekilde. Diyebilir miyim? Oo. Kendimi geberttim ya. Bu da kola içiyor. Ben orada ölüyorum, adam kola içiyor. Neyse, bu videoya daha son verelim. Yeni videomuza gelirsiniz zaten beraber.